İlaçlarını iç.
Beni bu kadar çok seviyormuşsun demek. Üzüntüden sağır olmuşsun. Bu arada bil ki Tanver her şeyi anlattı. Burada ne oldu ne bitti hepsini öğrendim.
Seni kim yakmak istedi? Bunu kim yaptı hiç mi merak etmiyorsun?
Saçmalama. Küçükken de böyleydin, en iyi yaptığın iş saçmalamaktı.
Ben saçmalamıyorum. Sunehri onu gözüyle gördü. Sen de görmüş olmalısın.
Evet gördüm. Ama sonuçta ben deneyimli bir adamım. Gözümle gördüğüm şeylere bile inanmamayı öğrendim. Üzerinde gelinliği olan ve kaçıp giden bir kız görmüştüm ama adım gibi eminim Parvati değildi. Parvati böyle bir şey yapmaz, temizdir. Bir çocuk kadar.
İlaç beynin içinde. Kalbini de yumuşatmayı başarmış. Uyu artık.
Neden uyuyayım? Komadayken kilometrelerce koşuyor muyum? Uyuyup dinlenmeye mi ihtiyacım var?
Ranavat.
Bak Rudra.
Ranavat.
Bak oğlum, sana bir şey soracağım. Ama dürüst olacaksın. Seninle sürekli yaptığımız şu kavgalar, sürekli surat asman, her gün didişmelerimiz, ben komadayken aklından bir bir geçti değil mi? Şimdi git. Parvati'yi getir bana. Neredeyse git getir. Onunla konuşmak istiyorum.
Bunları sonra konuşalım olur mu? Uyu artık.
Ne?
Uyu artık. Baba.
İşte bu harika oldu. Şimdi göreceksin Sumer sana neler neler yapacak. Bekle ve gör. Rudra Pratap Ranavat.
Git getir onu. Git getir. Onunla konuşmak istiyorum.
Uyu.
Hayır, hayır. Hayır, dediğimi yap hadi.
Uyu dedim Ranavat.
Bırak dedim. Git getir onu, konuşmalıyım.
Sen dinlenmene bak.
Getir onu. Neredeyse.
Uyu dedim. Paro. Deli kız. Delirdin mi sen? Aklını mı kaçırdın sen?
Demek geldin.
Evet ama bu ne böyle? Yağmurda böyle ayakta.
Bunu sen istedin. Sevgime inanmanı sağlamanın tek yolu buysa o zaman bunu neden yapmayayım?
Önce indir şu ayağını. İndir dedim. Tamam. Acıyor mu? Ağrın var mı? Paro!
Artık dürüst olduğuma inanıyor musun?
Paro! Paro!
Artık seni sevdiğime inanacak mısın?
Şş, sus. Gitmiyorum. Buradayım. Sırılsıklamsın Paro. Üstünü değiştirmemiz lazım.
Evet. Ne oldu?
Bir konuda yardımın gerekiyor. Paro sırılsıklam, üstünü değiştirmeliyiz.
Aa, tamam. Hemen geliyorum. Paro?
Ah!
Dikkat et.
Ayağını incitti de.
Sen dışarı çık. Ben onu soymak zorundayım.
Tamam peki. Bir şeye...
Tamam. Ben ilgilenirim onunla. Dikkatli olurum, merak etme. Sen de üstünü değiştirsene. Sen de sırılsıklamsın. Paro?
İşi gücü benim canımı sıkmak zaten. Deli bu kız.
Ay şunu bileydin. Kız sonunda delirdi. Zaten hep merak ettim. Paro gibi bir kız senin gibi sıkıcı birinde ne buldu? Buna inanmak, kabullenmek benim için öyle zor ki. Ama gerçekten de o konuştuğu zaman sesi sanki kulağıma müzik gibi geliyor. Bir de sen konuşunca, gerçi sen konuşmazsın da bağırıp çağırıyorsun.
Bir yerlerde kesin bir yanlışlık var. Onun babası sen olmalıymışsın ama yanlışlıkla benim olmuşsun.
Yanlışlık falan yok, Tanrı ne yaptığını hep bilir. Ama sen ne anlamayı becerdin ne de hissetmeyi. Onu ilk gördüğümde dolap tepesinde öylece oturuyordu. O saniye anladım. Siz birbiriniz için yaratılmışsınız.
Aman ne güzel. Komadan çıkar çıkmaz bilgi adamı oldun.
Hayır, bilge falan değilim. Sadece yılların deneyimi oğlum. Neyse, unut gitsin. Bir şey soracağım sana. Sana açık açık sevdiğini, evlenmek istediğini söylemedi mi?
Evet. Söylediğinde sadece ben değil, 150 kadar da insan vardı.
Sen bırak şimdi insanları. Bana kendini anlat. Ona karşı ne hissediyorsun?
Çok kızgınım ona. Deliriyorum, sinir oluyorum.
Buna hiç şaşırmadım. Her gün rutin olarak yaptığın şey.
Tamam sus ve uyu artık. Amma konuştun.
Sen beni merak etme. Ben elbet uykuya dalarım. Ama Rudra oğlum, bence senin uyanman lazım. Gözünü dört aç, etrafına bak. Çünkü her şey çok hızlı değişiyor. Uyanman lazım. Bana ne? Ben uyuyabilirim.
Bitti, girebilirsin. Endişelenecek bir şey yok. Biraz ateşi var ama iyileşecek.
Endişelenmedim. Yağmurda böyle bir şey yapmaya kalkan bir deli o. Sonunda böyle olacağı belliydi. Ver, ben hallederim.
Hayır, sen git yat hadi. Ben kalıp ona bakarım. O bana hep abla diyor zaten. Ben ona bakarım.
Bana bırak.
Neden şimdi? Yani umurumda bile değil diyordun hani. Neden onu yağmurda dışarıda bırakmadın? Neden alıp içeri getirdin? Bunu merak ettim.
Çünkü bayıldı.
Ne olmuş? Yani demek istediğim, normal şartlarda onu o yağmurda dışarıda bırakman gerekiyordu. Yaptıklarının bedelini ödüyordu, değil mi? Neden bırakmadın?
İnsanlık adına yaptım, ne var bunda? Onun yerinde başkası olsa yine aynı şeyi yapardım. Babamı ve odasını yakanın o olduğunu bile bile yine de...
Hayır. Hayır, o yapmadı. O yapmadı. Başka biri yaptı onu. Üstelik elimde bunu kanıtlayacak delil de var. Ama belki senin delil görmeye ihtiyacın bile yoktur. Çünkü öyle hissediyorum ki sen de kalbinin derinlerinde onun suçsuz olduğunu biliyorsun. Babanın odasındaki yangını onun çıkarmadığını. Bu sadece ondan uzak durmak için kendince bir mazeretin. Kendi aranızdaki ateşi canlı tutmak istiyorsun. Sana yaklaşmasını engellemek için. Ama sevgini daha ne kadar saklayacaksın? Ona değer vermediğini söylüyorsun. Sırf insanlık adına onu eve aldım diyorsun. Ama bu doğru değil. Buna adım gibi eminim. Az önce Paro acı içinde inledi ve onun acısı senin yüzünde canlandı. Bu öyle sıradan bir insana acımak değildi senin için.
Asıl onu bu halde görmeye dayanamadığın için senin de onun kadar canın yandı. Ama biliyorum. Kendine itiraf edemiyorsun. Sen Paro'ya değer verdiğini kabul etmek istemiyorsun.
Abla, yardımın için teşekkür ederim.
Ben özür dilerim. Çok özür dilerim.
Sen bir hiçsin. Benim için koca bir hiçsin. Aramızda hiçbir şey yok.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे जब होवे ये साथ। इश्क का खेल नसीबों का है, जाने क्या लिखा है, ना कोई पढ़ पाया इसको, ना कोई समझा है। हो इश्क का खेल नसीबों का है, जाने क्या लिखा है, ना कोई पढ़ पाया इसको, ना कोई समझा है। तू ही पढ़ ले और समझ ले सतरंगिया। Rang rasiya रंग जाने, रंग रंग दे सपनों में rang rasiya, rang rasiya रंग जाने, रंग रंग दे सपनों में rang rasiya, rang rasiya रंग जाने, रंग रंग दे सपनों में rang rasiya.
Gecenin bu saatinde nereden geliyorsun? Hele bak bir de sırılsıklam olmuş. Neredeydin? Kendini o aptal kızı mı örnek aldın yoksa? Jaipur'a gitmek için tek ayak üstünde dikileyim mi dedin?
Bir önemi var mı ki anne? Senin elinden gelse Jaipur'a giden yolları ıssız çöllere çevirirsin, ben biliyorum bunu.
Tanrı dili konuşup anlaşalım diye vermiş. Saçma sapan konuşup can sıkalım diye değil. Ne karıştırıyorsun anlat bakayım. Anlat yoksa canını okurum, sakın kaşınma.
Senin bir şey yapmana gerek yok anne. Benim canıma okunmuş zaten. Yine de sabah olduğunda ne olacağını bilemeyiz. Şu an fırtınanın sesini duyuyoruz. Ama bakalım yarın ne olacak?
Ne karıştırıyor bu çocuk?
Ateşin düşmüş.
Buraya nasıl geldim?
Ben getirdim.
Üzerimdekiler... Ben nasıl... Dün gece ne oldu? Binbaşı! Sana bir şey sordum.
Fırtına çıktı. Hem de birdenbire. Hava hala fırtınalı, yağmur da durmadı. Bu arada nasıl oldun? Daha iyisin ya.
Biraz halsiz hissediyorum ama onun dışında iyiyim.
Toparlanmışsın belli. Bütün gece Rudra başında bekledi, iyi olacak mısın diye.
Çay.
Abla, kıyafetlerim
Ben değiştirdim. Rudra senin için o kadar çok endişelendi ki ne yaptığını bilmez bir haldeydi.
endişelendi mi?
Evet öyle. Benim hiçbir şey yapmama izin vermedi. Zar zor ikna ettim. Ben gereken her şeyi yapacağım dedim ona. Elinde olsa kovacaktı beni. Biraz daha üsteleseydim kesin kolumdan tutup atardı. Sürekli ben ilgilenirim deyip durdu.
Neden acaba?
Bence bunu ona sorman gerekir. Ama şimdi değil. Sen şimdi çayını iç. Yoksa buz gibi olacak. Tamam mı? Rudra bütün gece senin başında bekledi, iyi olacak mısın diye.
Aman.
Amirim, buraya gelmeniz gerekiyor.
Çıkıyorum zaten, bir şey mi oldu?
Rudra, bir an önce gel, seni görmek istiyorum.
Baş üstüne.
दिल की धड़कन सुनी।